Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Zonguldak Kömürspor'un son dönem performansları bir hayli dikkat çekici. İyi bir momentum yakaladıklarını ve sahaya oldukça iddialı çıktıklarını görüyoruz. Diğer taraftan Bartınspor, genel olarak istikrarlı bir performans sergilemeye devam ediyor fakat son dönemde zorlanan bir hali de göz ardı edilemez. Bu durum karşılaşmanın çekişmeli geçeceğine işaret ediyor. Ayrıca iki ekibin de gol atmada zorlanmadığını, bu yüzden gol sayısının beklenenden fazla olabileceğini söylenebilir. Tahmin M S bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.